Hanımlar, beyefendiler, Kuruva ve yepyeni bir indie korku oyunu videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü oynayacağımız oyunun ismi Thunderhead. Oyunumuzun konusu biz bir sütçüyüz. Aynı zamanda portakal suyu da satıyoruz. Çünkü sadece sütten para kazanmak çok zor. Bir sütçü olarak kasabalara gidiyoruz. Portakal sularını ve sütlerini veriyoruz. Sonra da görevini başarıyla tamamlamış bir sütçü olarak evimize geri dönüyoruz. Ama bazen kasabada paranormal olaylar yaşanabiliyor. O zaman da anlatacak çok güzel bir hikayemiz oluyor. Pekala, fazla lafı uzatmadan Thunderhead kasabasındaki maceramıza başlayalım. Oho, şu şarkıya bir bak ha. Hadi başlayalım. Ben Sütçü Serpens. Aynı zamanda portakal suyu da satıyorum. Oh, hikaye.
Cuma gecesi, gece yarısını henüz geçmişti ki Thunderhead halkı karanlığı yırtan bir dehşetle çığlığa boğuldu. Sonlarının başlangıcı, dört gün önce mezarlığın kıyısında garip bir tepenin belirivermesiyle başladı. Belki de daha eskilere uzanıyordu her şey. Ama bizim hikayemiz ilk ışıkların kasabanın korkuyla lekelenmiş sokaklarına değdiği sabah başlar. Thunderhead'de yaşananları ilk dile getiren, her cuma süt taşıyan ve sessizliğinden ötürü kimsenin umurunda olmayan kasabalara uğrayan bir adamdı. O adam Sütçü Serpens'tan başkası değildi. Bölüm bir Sütçü Serpens.
Sütçücü. Tamam. Notu oku. Nasıl okuyacağım? Üç tane süt, bir tane meyve suyu. Tamamdır. Sana hemen üç süt vereyim. Bunlar süt değil mi? Al bakalım. O nasıl oldu bilmiyorum. Sütçü Serpens iş başında. Bir süt daha aldım. Sana bir süt daha vereyim. Bir tane de meyve suyu vereyim. Al bakalım, bu da portakal suyu. Güzel. Kapalı. Neden kapalısınız? E niye o zaman süt mü alıyorsunuz? E biz gidelim madem. Sütçü Serpens gidiyor. Arka tarafı kapattım mı ben? Umarım kapatmışımdır. Hadi be. Arabam bozuldu. Ha, aklıma gelmişken arabaya binince şarkı açayım. Sonuç olarak sütçüyüm değil mi? İstediğim şarkıyı açabilirim. Tamir ettim. Arkayı kapatmamışım bu arada. Bütün sütlerim ve portakal sularım düşecek. Bütün sermayem bu. Şarkı zamanı. Evet evet işte böyle. Oyunla uyumlu bir şarkı. İnelim. Ne olmuş buradaki adama? Buharlaşmış. Japonya'daki buharlaşan insanlar gibi. Gitmiş kaybolmuş. Ne istiyorsun benden? İki süt, iki meyve suyu. Tamam. Hemen getiriyorum. Bir. Şunu biraz da ileri çekeyim.
Şurada dursun herkesin ortasında. Tamam. Bir tane daha meyve suyu. Bir tane süt. Bir tane daha süt. Tada! Merhaba, siz bir şey istiyor musunuz? Hayır galiba. Önünü niye haçlarla donattınız evinizi? Bu köyde bir şeyler yanlış ama neyse. Dört tane süt istiyorsun. Tamam. Dört süt hemen getiriyor. Hemen dört süt getiriyorum. Ben sütçü Serpens. Al bakalım. Burada değildi lan. Yanlış yere getiriyordum. Bir. Hep karıştırıyorum bak. İki. Üç. Dört. Güzel. Buradaki evde bir şey yok. Siz bir şey istiyor musunuz? Siz bir şey istemiyorsunuz. Okey. Siz ne istiyordunuz? Bir süt, üç tane meyve suyu. Tamam. Şunu biraz da ileri çekelim. Bir şey yok, bir şey yok. Hiçbir şey yok. Bir süt, meyve suyu, meyve suyu, meyve suyu. Güzel. Siz ne istiyorsunuz? Üç süt, bir meyve suyu. Tamam. Süt bir. İşimizi severek yapıyoruz. Süt iki. Süt üç. Bir tane de meyve suyu. Güzel. Sen ne istiyorsun? İki süt, bir meyve suyu. Tamamdır. Bir meyve suyu. İkinci meyve suyu. Süt. Ve bir süt daha. Güzel.
Kasaba mağazası. İçeride her vatandaşımızın bulundurması zorunlu haçlar, kutsal su ve tuz vardır. Şimdi siz de kendinizinkini alın.
Kutsal su ve tuza neden ihtiyacım olsun ki? Garip. Yukarı çıkalım. Buradaki işimiz bitti. Kapıyı yine kapatmadın değil mi? Evet, öyle yaptım. Bir şey olmaz, ben düzgün bir şoförüm. Ne haber? Üç süt, bir meyve suyu istiyorsun. Tamam. Bir, iki, üç. Al bakalım. Bir de portakal suyu. İlerleyelim. Dönüyor. Aa, burada bir şey var mı? Çıkabiliyor muyum buraya? Çıkamıyormuşum. Burada insan buharlaşmış. Burada bir şey var mı? Ha, kedi. Ha, içeride kedi var. Sana süt vereyim, dur. Bekle kedi, bekle. Her zaman para için yapmıyoruz bu işi. Kedi orada sıkışmış mı? Ne olmuş kediye? Al. O süt senin, tamam mı kedi? Allah kahretsin, kedinin kafasına attım sütü. Şöyle bir amacım yoktu ya, yanlışlıkla. Ya ses çıkarma be. Kedinin kafaya süt attım ya. Bu ne lan? Buraya ne olmuş ya? Burada bir şey olmuş. Dairesel çemberler var. Kiliseye mi gidiyorum? Sanırım kiliseye gidiyorum. Arabayı düzgün park edeyim de.
Bu gece ayinden sonra cadı avı var.
Cadı avı mı? Ne cadı avı? Aa, ne güzel çiçekler var burada. Hangi cadı avı pardon? Bu ne ya? Aa, hikaye zamanı.
Sevgili Serpens, eğer bu satırları okuyorsan demek ki görevimizde başarısız olduk. Thunderhead'i bir lanet ele geçirdi. Sessiz adımlarla geldi. İnce bir toz gibi üzerimize çöktü. Dört gün önce mezarlığın kıyısında bir tepe yükseldi. Kötülüğün yuvasıydı bu. Fark ettiğimizde çok geçti. Bir cadı orayı kendine mesken tuttu. Önce Bayan Melahat'in kedisini aldı. Ardından arabalarımızı. Her gece havayı lanetli uğultularla dolduruyor. Toprağı pis sembolleriyle kirletiyor. Karşı koymaya çalıştık. Haçlar diktik, kutsal su serptik. Kapılarımızın eşiğini tuzla çevirdik. Hep Vatikan'dan bir yanıt beklerken. Ama bugün Bayan Ümmü Gülsüm'ü bizlerden aldı. Onu durdurmakta geciktik. Yine de bu kasabanın sadık insanlarına şükran borçluyum. Geceleri dua eden, nöbet tutan kadınlara ve erkeklere, yanımda duran Şerif Mükrem'ine, elinde tüfeği, yüreğinde İncil'iyle birlikte savaşa giren dostuma. Hepiniz inancınıza sadık ve yüreğinizle cesurdunuz. Biz Tanrı'nın adamlarıyız. Kutsal toprakları necis olandan korumak bizim görevimizdir. Bu gece onun inine gidiyoruz, onu buradan söküp atmaya. Ama eğer bu mektup senin ellerindeyse demek ki başaramadık. Thunderhead artık yok. Yine de bir umut var. Mezarlıkta karşılaştığımız dehşetin kanıtını sakladım. Eğer hala oradaysa, eğer o da bizim gibi yok edilmediyse ne olur onu başpiskoposa götür. İlk kez cadılardan ve lanetlerden söz ettiğimde bana gülmüştü. Belki bu kez gerçeği görür. Ne olur bir Hristiyan kardeşin olarak yalvarıyorum. Kurbanımız boşa gitmesin. Tanrı seni korusun. Peder Muhittin.
Bir şey söyleyeyim mi? Oyunun şarkıları oyundan daha iyi. Bir Hristiyandan diğer Hristiyana dedim peder. Tek sıkıntı ne biliyor musun? Hristiyan değilim ki ben ya. Ne yapsam şimdi? Ne yapmalıyım? Tam bulayım da. Peder size ne olmuş ya? Nene falan kaçırmışlar. Neden öyle şeyler yaşandı burada? Çok güzel şarkı. Şarkım gitti. Ne güzel çalıyordu ya. Keşke gitmeseydim. Bu ne? Bahsettiği tepe bu mu? Çıkabiliyor muyum üstüne? Aa, aha, işte bu, bu ne lan? Ben buraya niye çıktım? Çünkü çıkabiliyorum. Yani bu kadar basit aslında. Valla bu tepede ne var ki? Bu ne, ne, kim neyi nasıl kaçırdı ya? Bu. Tamam, bunu alayım gideyim.
Oh shit. Bunun ne olacağını hiç tahmin etmiyordum. Ben gidiyorum. Benim acil gitmem lazım. Oo, e cadı değilmiş bu. E peder bu cadı değil. E bunun başı açık. Peder hiç yanlış yollardasın peder. Arabam bozulmuş. Versene. Çabuk ver çabuk. Melis. E geliyor geliyor. Arkamda. Hayır. Az önceki olay hiç yaşanmamış gibi düşünelim. Tekrardan deneyeceğim. Üstüne çıkmama sinirlendi galiba. Hayır hayır, yanlış yere yürüdüm. Yanlış yere yürüdüm. Çabuk, hızlı hızlı, daha hızlı daha hızlı. Eve gitmeliyiz, eve gitmeliyiz. Ya böyle bir durumda bu kadar yavaş koşamazsın ama ya. Çok stabil koşuyor böyle. Hadi tamir ettim. Bindim kaçtım, bindim kaçtım. Kaç kaç kaç. Geliyor geliyor. Aa! E bakalım papaz ve diğerlerine ne olmuş? Anladığım kadarıyla hoş şeyler yaşamamış. E, bu bir kanıt mı? Ben bunu götürsem ne diyecekler bana? Bir şey diyeyim mi? Hala arkasındayım. Evet. Volt bu adam oyundan daha iyi müzik yapmayı başarmış. Helal olsun. Çok iyi, çok iyi, çok güzel. Sadece müzik güzel bu arada. Oyun, oyun da fena değildi, güzeldi. Ne kadar güzel bir müzik ya. O zaman evet crew, bugünkü indie korku oyunu videomuzdan şimdilik bu kadar. Şayet ki bu tarzda indie korku oyunu videolarını seviyorsanız videoyu beğenmeyi, yorumlarda oynadığımız bu oyun hakkında veya oynamamı istediğiniz başka indie korku oyunları varsa belirtmeyi, çanı açıp abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Gelecek bu tarzdaki indie korku oyunu videolarına kadar crew. Esen kalın.